Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağım arkadaşlar. sekiz kartla bakacağız. İlk dört kartımızı e, yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen diğer dört kartımızın bizi, ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Altılısı. Şöyle söyleyeyim, yeniliklerle bir haftaya giriyoruz arkadaşlar. Bolluk ve bereketin içinde olacağız. Refah, mutluluk, huzuru yakalayacağız ve hayatımızdaki tüm tehlikelerden uzaklaşacağız. Bu yüzden geçmişe takılmamamız gerekiyor. Geçmişteki insanlara takılmamamız gerekiyor. Yani ex partner geri dönecek mi? Dönmemesi sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Çünkü bir kıyıdan başka bir kıyıya geçiyoruz ve daha mutlu, daha huzurlu, refahın, bolluğun, mutluluğun yakalayacağımız bir yenilik olacak bu. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişi yeni bir arkadaşınız aracılığıyla e, ortama gireceksiniz. Bir arkadaşınız aracılığıyla yeni bir ortama gireceksiniz. Bu insanlardan biri olacak arkadaşlar. Yine bir arkadaşınız aracılığıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz. Daha mutlu, daha bereketli bir iş ve insanlarla tanışmış olacaksınız. Bu yüzden yeniliklere açık olmanız, geçmişi unutmanız gerektiğini söylüyor Kılıç Altılısı bize. Şeytan kartımız. Şeytan kartımız yasak aşkı temsil ediyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şeytan ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var zincirlerle, ama bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İsterseniz kurtulabilirsiniz, çıkartıp atabilirsiniz ama bunu yapmak istemiyorsunuz. Nasıl mı yapacağım? Şöyle, kendinize dürüst olmanız ve iç dünyanıza inip kendinizle sohbet etmeniz bu zincirlerden kurtulmanızı sağlayacaktır ki bu zincirleri sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Sizi etkileyen tüm olumsuz olaylar olarak düşünebilirsiniz. Bu yüzden zincirlerden kurtulmamız gerekiyor. Dediğim gibi yasak aşkı temsil ediyor. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkat etmeniz gerekiyor. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok iyi gözlemci olmanız lazım. Eğer durum böyle değilse bile ilişkiniz karanlığa gidiyor ve durmadan ayrılıp barışan bir ilişkiniz varsa bitirmeniz gerektiğini de söylüyor şeytan kartımız.
İş hayatınızda da yeni bir iş teklifi gelirse balıklama atlayacaksınız. Şu anki işimde mutsuzum, huzursuzum ama yeni işe başlayacağım. Aynı şeyleri sil baştan yeniden yaşamak istemiyorum gibi düşünceleri kafanızdan siliyorsunuz ve balıklama atlıyorsunuz. Para konusunda da illegal işleriniz varsa bir an önce durdurmanız gerektiğini, yoksa cezasını kısa sürede çekeceğinizi söylüyor şeytan kartı bize Kova burcu arkadaşlarım. Bu yüzden hayatımızdaki tüm olumsuzluklardan kurtulma zamanı geldi. E, yasak aşk durumu da dahil. Tılsım ikilisi bütün taleplerimizin bize bağlı olduğunu söylüyor. İstediklerimizi gerçekleştirecek güce ve potansiyele sahibiz. Yeter ki harekete geçelim. Biz harekete geçtikçe önümüze engeller çıkacak ama ne kadar engeller çıkarsa çıksın gemilerimiz batmıyor ve engellerin de doğru yolda olduğumuzun işareti olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden lütfen e, yolunuzdan vazgeçmeyin. Yeter ki harekete geçin isteklerinizi gerçekleştirmek için. Ee, bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Eğer risk almanız gerekiyorsa o riski alın arkadaşlar. Sonucunda eğlenen taraf, gülen taraf biz olacağız. Hiç merak etmeyin. E, tüm sıkıntılarımızdan, dertlerimizden kurtulacağız. Ama burada bir sonsuzluk işareti, aynı zamanda kısır döngü var. İlişkinizde bir bitiş gözükmüyor her şeye rağmen ama e, hep aynı şeyler yaşandığı için monotonlaşmış bir ilişkiniz var. Bu yüzden aşk hayatınıza canlılık katmanız gerektiğini söylüyor Tılsım ikilisi. <clears throat> Kupa Kraliçesi. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, suya çok yakınız, iyileşmeye başlayacağız. Bu yüzden e, ne istiyorsak gerçekleştirmek için bir an önce harekete geçmemiz gerekiyor. Özellikle duygusal hayatımızdaki tüm sorunlarımızı çözmek için tek bir adımımız kaldı. Bunu da atacağız ama Kupa Kraliçesi bizi kendimizi ifade etme konusunda uyarıyor. Çünkü kendimizi ifade etmek zorunda kalacağımız ortamlara girmek zorunda kalacağız. Karşımızdaki kişi ya da kişilere kendimizi net bir şekilde ifade ettiğimizden emin olmamız lazım. Son günlerde gördüğünüz ve sizi etkileyen, e, gerçekmiş gibi gelen rüyalarınız varsa da her an gerçekleşebilir. Bir de sevginin gücü, ilk adımı sizin atmanız gerektiğini söylüyor Kupa Kraliçesi bize. Her an bir bebek sahibi olabilirsiniz ya da bebek haberi alabilirsiniz. Bu kız çocuğu olacaktır büyük ihtimalle, bunun da müjdesini vereyim. Ama duygusal hayatımızdaki sorunları da çözeceğiz. Hiç merak etmeyin, yeter ki şu zincirlerden bir an önce kurtulalım. Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye, oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi, bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi, bu kişiyle mi evleneceğim, ne zaman evleneceğim, platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı, partnerim beni aldatıyor mu, aklında başka birisi var mı, üzerimizde kötü enerji var mı, bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın.
Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada e, grip oldum. Sesimden dolayı da çok özür diliyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Tılsım Prensi. Arkadaşlar yaşantımızda e, karşımıza çıkan tüm olanaklardan faydalanmamız gerektiğini söylüyor Tılsım Prensi. Hayatımızda inişler çıkışlar olabilir. Bunları göz ardı etmeksizin ne istiyorsak gerçekleştirmek için harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor. Bunları yaparken de bizim için akıllı olan, kolay olan, kolay olan, kolay ulaşılabilir olan yolları seçersek de daha mutlu, daha huzurlu olacağımızı söylüyor. Parayla ilgili beklediğiniz haberler varsa bunlar biri tarafından alacağınız haberler sayesinde gerçekleşecektir arkadaşlar. Olumlu yönde olacak bunlar ve maddi olarak tüm sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek ki yeni bir ortama girdiğiniz için siz de yeni insanlarla tanışmış olacaksınız ve hayatınıza girecek kişi insan da e, maddi durumu zengin bir arkadaş olacak. Bunu da söyleyeyim. Parayla ilgili E, ciddi anlamda hem maddi hem manevi tüm sorunlarınızı çözmek üzeresiniz. Yeter ki harekete geçin. E, ama harekete geçmezseniz de maalesef olmayacak bunlar. Bu yüzden ne istiyorsak hemen harekete geçmemiz gerekiyor. Kova burcu arkadaşlarım. Kupa ikilisi. Bu sizsiniz, bu sizsiniz ya da partneriniz siz, e, siz ya da partneriniz hiç fark etmez. Ee, şöyle söyleyeyim, aranızda üçüncü bir şahıs var ya da üçüncü şahısların ilişkinize müdahale etmesine izin veriyorsunuz. Şeytan ve kupa ikilisi üst üste geldiği için söylüyorum. Aklınızdaki kişi, partneriniz, eşiniz, çok güzel bir manyetik çekiminiz var. Ama bu arkadaşlığınızı, bu ilişkinizi korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, ilişkinize zarar veren insanlar yakın çevrenizden, dost bildiklerinizden. Yani partneriniz sizi aldatıyorsa şunu söyleyeyim, çok yakın biri, ya sizin ya dostunuz ya onun dostu ya hanenize giren çıkan biri. Bu yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Tabii bu sizin için de geçerli arkadaşlar. Ee, bunu da söyleyeyim. Partnerinizle aranızı bozmak isteyen insanlar da var. Ee, özellikle bu konuda partnerinizden başkasına güvenmemenizi öneririm. Biri gelip partneriniz hakkında bir şey diyorsa yüzleşme isteyin. Bu her şeyin daha hızlı bir şekilde ortaya çıkmasını sağlayacaktır. İş hayatınızda da bireysel gösterdiğiniz e, fırsatlar için size nasıl desem çok güzel imkanlar sağlanacak. E, bu yüzden bu fırsatları değerlendirirken çok dikkatli olmalı ve kimseye güvenmemeniz gerekiyor. İş hayatınızda da gösterdiğiniz azim, azim sayesinde şimdi söyleyebildim. Bu yüzden e, kimseye ciddi anlamda güvenmeyelim arkadaşlar. Çünkü çevremizde çok düşman var ve maalesef hepsi dostumuz.
Ah, Kova burcu arkadaşlarım, desenize yakın çevremizden olacak ne olacaksa. Adalet kartı. Geçmişte ne ektiysek bugün onun karşılığını alıyoruz arkadaşlar. Geçmişte iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvesi, kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvesi yiyeceğiz. Bu yüzden hiçbir durumdan şikayetçi olmamamız gerektiğini söylüyor adalet kartı. Durumlar olumsuzsa olumlu yöne çevirmek için elimizden gelen her şeyi yapmalı ve bunun için de bir an önce harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Ee, adım atarken, karar verirken adaletli ve vicdanlı olmanız lazım. Hiç merak etmeyin, adalet sizin tarafınızdan da işleniyor. Siz görmeseniz de, siz bilmeseniz de sizin ahınızı alan insanlar varsa bunun cezasını en ağır şekilde ödüyorlar arkadaşlar. Ee, mahkeme ile ilgili beklediğiniz e, olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Resmi dairelerden beklediğiniz evrak ya da kağıt varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Ama gerek aşk hayatımızda gerek iş hayatımızda ne ektiysek onu biçiyoruz. Bu yüzden lütfen çok dikkatli olalım. Çünkü şeytan kartı hanemizde. <clears throat> Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kılıç onlusu, iyi haber şu, karanlık günler bitecek, güzel günler başlayacak ama öncesinde bir dibe vuruş yaşanacak arkadaşlar. Vurduğumuz nokta son nokta olacak ve hızlıca yükselmeye başlayacağız. Özellikle duygusal hayatımızda iyileşmeye başlayacağımızı da söyleyeyim. Her şey iyiye gitmeye başlayacak ama onun öncesinde gördüğünüz gibi sırtımızda bir sürü kılıç var. Biraz yara alacağız. Ki bunun sinyallerini aldık ya da alıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Aşk hayatımızda kötü haberler alabiliriz. Sırtımızdan vurabilir, vurulabiliriz. Bunun nedenini zaten biliyorsunuz. Bu yüzden çok dikkatli olmalısınız. Çünkü ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Aynı zamanda iş hayatımızda da bayağı bir mobbing uygulanacak ama bu bizim için çok iyi fırsat. E, bu yüzden e, güçlü olmamız gerektiğini de söyleyebilirim iş hayatımızda. Evet Kova burcu arkadaşlarım. Karanlık günler bitecek, güzel günler geri gelecek. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve e, TikTok hesabım ve diğer gördüğünüz linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.